I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Saatlerimiz 9'a geldi. Ben çantamı hazırladım. Yanıma kalın çoraplarımı, dizliklerimi falan aldım. Çünkü bugün buz patenine de gideceğim aynı zamanda. Şimdi çıkıyorum. Arkadaşım Beyza ile buluşacağız ve ODTÜ'de bir kariyer fuarı varmış. Ona gideceğiz. Aslında gitmek gibi planım yoktu. Çünkü genelde böyle 3. ve 4. sınıflar için yapılan bir kariyer fuarı bu. Ama tamamen dürüstlükle kahve veriyorlardı. Kahve almak için gideceğim. <laughs> Bir de böyle bir gezmiş olmak istiyorum. Ortamı bayağı güzele benziyordu. Öyle onu biraz gezdikten sonra da dediğim gibi buz patenine gideceğim. Sonrası bugün birazcık yoğun olacak. Gösteririm zaten. O zaman şimdilik ben çıkıyorum.
Hazırlıktan alabileceğimiz bütün verimi aldık.
Evet, hazırlıktan alınacak maksimum verim arkadaşlar. Şimdi Beyza ile çıktık. Beyza. Ve bayağı şirket gezdik ve şunu öğrendik ki arkadaşlar. Yazılım bilmemiz gerekiyor. <laughs> Şimdiden gerçekten bir şeyler bilmemiz gerekiyor ama yani bir şeyler yapmamız lazım. Daha hazırlık sınıfı öğrencisiyiz. Aslında aşırı boş vaktimiz var. Var ya şu an yani gerçekten bir şeyler yapabiliriz. Özellikle Python'a başladım ben geçen 2 hafta önce falan. <laughs> Ve o kaldı yani. Hiç devam edemedim. Poşet aldık o da. <laughs> Aslında amacım sadece bunları almaktı. Ama bir noktada aydınlanmada yaşadım. O yüzden gayet güzel oldu. Şimdi saatlerimiz 10:15 geçiyor. Ben kütüphanenin oraya yürüyeceğim ama sonrasında bugün buz pateni dersim var. Ona gideceğim. Geldik. Limon yapıyorum. Bu da Sude.
Evet, selamlar. Benim şu anda hazırlık derslerim bitti sonunda. <laughs> Çıktım oradan, şimdi geldim, eşyalarımı toplayıp İstanbul'a gidiyorum. Bu birazcık karışık oldu. Size anlatacağım işte neden şu anda İstanbul'a gidiyorum gibisinden ve bu videonun başlığı gördüğünüz üzere ders çalışma günlüğüm. Çünkü bu videoda ders çalışmak zorundayım. Geçen ay Boğaziçi'nde dijital marketing hakkında verilen bir eğitim görmüştüm. Ve işte takip edenler arasında bir tane de arkadaşım vardı. İşte ona yazdım işte gidiyor musun falan gibisinden. O da gidiyorum dedi. Aa ne güzel, hadi ben de gideyim falan dedim. Sonuç olarak kaç yıldır bu mecradayım ve genel olarak bu konulara işte dijital marketinge falan birazcık ilgim vardı. Dedim ki eğitime katılayım bari. Bu arada tren bileti konusunda şöyle bir parantez açmak istiyorum. Ben bilet bulamadım. <laughs> O yüzden yani hızlı tren bileti bulamadığım için uzun trenle gideceğim ve gece 10'da bineceğim bugün. Sabah da artık inşallah İstanbul'da olacağım. Her şeyi ayarladım falan filan. Sonra küçücük, ufacık, minik bir detayı unuttuğumu fark ettim. Bu hafta bizim midterm'ümüz var arkadaşlar ve ilk midterm'üm ODTÜ'deki. Ya sonuç olarak hazırlık öğrencisiyim, tamam, bu midterm bir GPA'mi falan bir şey etki etmeyecek. Ama yine de olduğum kurdan diğer kura geçmek istiyorsam bayağı puanım önemli bu midterm'de ve her şey çıkacak. Yani senenin başından beri yaklaşık 2 aydır falan burada öğrendiğimiz bütün bilgilerden sınava gireceğiz ve ben çalışmadım. <laughs> Pazartesi günü İstanbul'dan Ankara'ya döneceğim. Ve salı günü midterm'ümüz var. Salı günü writing midterm var. Çarşamba günü de işte genel işte bütün Allah ne verdiyse hani writing dışındaki her şey. Ve benim çalışmak için arada bir vaktim yok. O vakti işte bu videoyla birlikte kendim yaratmak ve hani eskileri de yad etmek amacıyla bir ders çalışma günü videosu çekmek istedim. Genel olarak vlogum içerisinde paylaşacağım zaten. Ayrıca bana böyle bir kargo da gelmişti arkadaşlar. Bunun içerisinde bir sürü bir sürü bir sürü deneme var. Kopilot'tan geldi. Ben de bu video içerisinde denemelerden bahsetmek istedim ve Copilot'un böyle bir deneme seti var. Bundan da bahsedeceğim. Şu anda İstanbul'a götüreceğim çantada birazcık eksiklikler var. Adam akıllı birazdan çantamı toplayacağım. Ben çantamı toplarken ve gara doğru yola çıkarken de sizleri deneme videomla baş başa bırakıyorum. O zaman vlogun devamında görüşmek üzere.
Evet, selam tekrardan. Şu anda devrimin tam olarak üstündeyim. Bakın, bayağı bomboş stadyum. İlk defa devrimi bu kadar boş görüyorum. Daha böyle çok güzel bir sonbahar havası. Ben de şu an geldim. Size birazcık denemeler hakkında konuşacağım. Ve genel olarak böyle birazcık YKS tavsiyesi vereceğim bir kısım olacak bu kısım. Son videolarımdan da görmüşsünüzdür. Böyle vloglarımın arasında genel YKS tavsiyeleri sıkıştırmaya çalışıyorum. Ama bence bu vlogun konusu aralarından en önemlisi. Çünkü deneme çözmek ve deneme çözmeye erken başlamak. Yani tam olarak şu andan <laughs> bahsediyorum. Çünkü bence bu birazcık göz ardı ediliyor. Özellikle 12. sınıfların yapmış olduğu çok büyük bir hata var ki bu hatayı ben de 12. sınıfta yapmıştım. Ama mezun senemde yapmadım <laughs> tabii ki. 12. sınıfta böyle hemen konuları bitireyim, işte AYT konularını bitireyim, TS konularını bitireyim, her şey hallolduktan sonra deneme çözmeye başlayayım gibi bir yanılgı var. Denemenin sonucundan korkulduğu için denemeye girmeme ya da denemeye girmeye erteleme durumları ya da o denemenin analizini yeteri kadar yapmama durumları, bu tarz şeyler çok fazla gözleniyor ve hepsi gerçekten çok büyük bir eksi. Ama bu eksilerin en büyüğü deneme çözmeye geç başlamak. Çünkü deneme hazırlayan herkes formatını YKS'den alıyor ve aslında her deneme çözdüğünüzde YKS'ye bir o kadar da hazırlanmış oluyorsunuz. Ve ben de 12. sınıfta çok geç başladığım için özellikle AYT denemelerine Bu konuda büyük bir sıkıntı çekmiştim. Ama mezun senemde en başından beri haftada 2 tane TYT olmak üzere bazı haftalar 2 TYT 1 AYT falan oluyordu. Yani haftada en az 2 deneme çözüyordum. Ve bence bunu şu andan başlamak yani gerçekten sizi inanılmaz derecede diğer insanların önüne atar. Çünkü her deneme çözdüğünüzde eliniz inanamayacağınız kadar o deneme çözmeye alışıyor. Optik kodlamaya da alışıyor. Hani hangi dersten başlayacağım. Bu bile o kadar önemli ki aslında YKS'de. Aslında hepsini bulmanızı sağlıyor. O yüzden bence dediğim gibi eğer deneme sayınız haftada 1 ise ya da 2 haftada 1 ise ya da işte yeteri kadar olduğunu hissetmiyorsanız kesinlikle ağırlığınızı şu aralar denemelere verebilirsiniz. Da şöyle derseniz ki benim TYT'de konularım bitmedi. Boş verin, <laughs> çözmeye devam edin. Çünkü mesela ben TYT sosyal doğru düzgün çalışmadım. Denemelerden öğrendim. Bir soru defterim vardı ve ağzına kadar denemelerde yapamadığım sorularla doluydu. Evet, gelelim peki bu denemeleri nereden bulacağız? Ben mesela geçen sene dershaneye gidiyordum ama haftada bir tane denememiz oluyordu ve o deneme gerçekten kolaydı ve bana bir şey katmadığını hissediyordum ve asla yetmiyordu. Dershaneye gitmiyorsanız ya da dershanenizdeki yapılan deneme sayısının yetersiz olduğunu düşünüyorsanız Kopilot'un şimdi deneme setinden bahsedeceğim sizlere. Elimde yine kocaman bir işler poşeti var ve bunun içi tamamen deneme dolu. Bunun içinde 20 tanesi TYT, 10 tanesi AYT olmak üzere 30 tane deneme var. Şöyle göstereyim. Bu denemenin problemleri bayağı güzel gözüküyor. Ay, bu denemenin de problemleri çok güzel gözüküyor. Şu an oturup problem çözesim <laughs> geldi. Hayır, daha bunu yapma. Şöyle göstereyim. Bunlar da AYT denemeleri. Bir şey diyeceğim, niye bu kadar duygulandım? <laughs> Çok güzel. Deneme çözmeye çok uzun zaman olmuş. Ve tabii ki içinden böyle 30 tane optik kod çıkıyor. Bu arada buraları izlemeye devam edin çünkü bu görmüş olduğunuz deneme setini sizlere hediye edeceğiz birazdan. Evet, denemelerimiz bu şekildeydi. Ama kopilot asla al sen bu denemeleri kendin çöz, gerisi bizi ilgilendirmiyor demiyor. Kopilot'u diğer kurumsal deneme yapan yerlerden ayıran birçok farklı özellik var. Şimdi birazcık onlardan bahsedeceğim. Öncelikle canlı gözetmen kontrolü var. Yani aslında siz illa böyle deneme almak için farklı bir yere gitmeniz gerekmiyor. Direkt online bir şekilde bağlanıp yine böyle tam TYT saatinde o denemeye girebiliyorsunuz. Onun dışında benim onlarda en çok sevdiğim özellik her deneme için ekstra analiz yayını açıyorlar ve böyle uzun ve kapsamlı bir yayın oluyor. Veriler toplayıp işte hangi öğrenciler hangi derslerde ne kadar zorlanmışlar gibisinden ve soruların böyle üzerinden geçmek açısından böyle genel olarak denemenin her şeyini analiz ettikleri bir yayınları oluyor ve aslında deneme analizinin ne kadar önemli olduğundan başta bahsetmiştim zaten. Bu da bu açıdan bence çok çok güzel bir özellik. Bunların dışında Türkiye geneli sıralamanızı görebiliyorsunuz. Acildir, apotomidir, yayın denizdir, orijinaldir. Bu tarz böyle birçok farklı kaliteli yayından hazırlanmış oluyor sorularınız. Şöyle yayınları göstereyim. Ayrıca siz bu denemelere katıldıkça ve hata yaptıkça size özel kişiselleştirilmiş hata kitapçıkları da çıkarıyorlar. Birleşik karne sistemi benimsiyorlar ve yıl boyunca girmiş olduğunuz tüm denemelerin kazanımlarını böyle kümülatif bir şekilde bakabiliyorsunuz. Ve tabii ki bu soruların video çözümleri de var. Ancak bence buradaki en önemli nokta videonun başında öneminden bahsettiğim gibi haftada çözdüğünüz bir deneme sayısını ikiye çıkarabilmek ve fark atabilmek. Eğer bunu yaparken canlı bir gözetmenden aynı zamanda böyle çok güzel analizlerden vesaire yararlanmak isterseniz açıklama linkine Kopilot'un internet sitesini koyuyorum. Oradan inceleyebilirsiniz. Son olarak az önce de söylediğim gibi biz bu deneme setini Kopilot'la aranızdan birinize hediye etmek istiyoruz. Ve bir çekiliş yapmaya karar verdik. Özellikle Kopilot'un YouTube kanalına abone olmanız gerekiyor. Açıklamaları zaten onu da ekliyor olurum. Aynı zamanda benim kanalıma da abone olup bu videoyu beğenip yorum atmanız gerekiyor. Yorumlarda da katıldığınızı anlatan <laughs> herhangi bir şey yazarsanız sıkıntı olmaz. Sadece İletişim bilgilerinizi bırakırsanız size ulaşmam çok daha kolay olur. Kurumsal deneme çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın. Benim genel olarak denemeler hakkında bahsetmek istediklerim bu şekildeydi. Ben de şimdi sizlere videonun geri kalan kısmına, daha olaylı kısmına, İstanbul'da yaşadıklarıma vesaire yolluyorum. İyi seyirler.
Kart yüklemeniz gerçekleşti.
Şu an saatlerimiz 9'u 45 geçe gösteriyor. Ben Boğaziçi'ne geldim. Birazcık gezdim, kahvaltı yaptım. Sonunda aşırı açtım çünkü. Şimdi işte etkinlik alanına doğru gideceğim. Etkinlik alanından önce bu arada çok güzel insanlarla tanıştım. İşte Ayşe Sıla ile tanıştık. Sonra Şevval var. Şevval'le tanıştık. Aslında biz Şevval'le tanışıyorduk öncesinde ama ilk defa böyle yüz yüze tanışma fırsatı bulduk. Öyle şimdi dediğim gibi etkinlik alanına doğru geçiyorum ve gerçekten hayatımda yapmış olduğum en, en, en rahatsız tren yolculuğunu yaptım. Anlatırım bir ara. Gerçekten çok uzun sürdü, çok rahatsızdı ve sürekli durduk. Bir an hiç bitmeyecek sandım ve işin kötü tarafı dönüş biletimi de aynı şekilde aldım. Öyle yapacağız bir şekilde. Selam.
Selam, merhaba.
Bugün bahsetmiştim ya bir sürü yeni güzel insanla tanıştım diye. O insanlar <laughs> yanımda şu anda. Ben sizden önce de vlog çekmiştim aslında.
Ha, öyle mi?
Öyle şu anda eğitimin birinci oturumu bitti. Yine sosyal medya hakkında bir şeylerden bahsedildi.
Evet. Tam da Sevai Oltan'ın eğitimi vardı.
Evet. Şimdi ise ikinci oturuma gireceğiz birazdan. O şekilde keyifli geçiyor. Vlog çeken sizi çek.
Bence bir 8'i var ya. Bence 8 var.
Şu an pide puanlıyoruz.
Ama barter çalışmış. Barter için 10'da 10.
Teşekkür ederim.
Ben vlog mu çekiyorum?
Evet.
Ama aynısını yazmayalım.
Aynısı.
Az önce bir şey yaptık ama ne yaptık biz de bilmiyoruz. Bir tane Bartu diye elemanımız var.
Slay'i göster.
Slay nerede?
Slay, aa burada.
Tamam. Slay diye bir tane şirketimiz var. Gerçekten experiment kısmı aşırı eksik kaldı. Buraya bir şeyler falan yazmamız gerekiyordu. Buraya takım arkadaşlarım var.
Hep bağırarak çekişerek konuşuyorlar böyle.
Onlar çok varoşlar anneciğim.
Yerden geldiniz.
Babaannemler mi öyle diyorlardı?
Hayır, bizim köyden geldi. Geleceğin <laughs> tıp doktorlarından olacak.
Babaanne. Babaanne endüstri mühendisi okuyor ama.
Endüstri mühendisi olacak ya benden en tıp.
<laughs>
Anneanne tıp ne ya?
Mühendis kızımız yüksek yapacak, prof olacak yani.
<laughs>
Ama her an doktor olabilir diyorsun yani.
Doktor bir şekilde olacağım diyor.
Ama
<laughs>
kendi dalında doktor yani doktor olacak.
Akademik olarak doktor olacak diyor.
Akademik, evet, akademik personel.
Bakalım anneanne, hayırlısı.
Profesör. Güzel kızımız her şeyi başarıyor maşallah.
Şu anda saatlerimiz 9'a geldi. <clears throat> Ay konuşamıyorum. Arkadaşlar ben hasta oldum ve bunun tek sorumlusu tren. Gerçekten zaten geçirdiğim en rahatsız olduklarından bir tanesiydi. Kapılar açıldı, kapandı, klima vardı, bir sıcak oldu, bir soğuk oldu. Boğaziçi'ndeki etkinlikten çıktım. Sesim kesildi direkt. Yani şu andan daha kötü oldu. <clears throat> Allah'tan işte anneannemler bana çok güzel baktılar. Çay falan içtik zaten, az önce anneannemi koydum. Boğaziçi'ndeki workshop hakkında konuşacak olursak bence workshop gayet güzeldi. Özellikle ilk konuşmada beni aşırı sarmadı ama ondan sonrası gerçekten işte yapmış olduğumuz farklı farklı workshoplar vardı. Onlar bayağı eğlenceliydi. Ama günün en güzel kısmı birçok farklı yeni insanla tanıştım. Hem Boğaziçi'ndekiler olsun hem böyle YouTube camiasından işte ismini bildiğim ve hani bir noktada birbirimizi tanıdığımız ama gerçek hayatta hiç böyle yüzle görüşmediğimiz insanlarla tanıştım. Videonun hakkını verebilmek için birazcık ders çalışacağım şimdi yatana kadar. Ya çok fazla şey yapmam gerekiyor açık konuşmak gerekirse. Burada bir sürü bir sürü belge var. İşte bunları çalışmam lazım. Bunun bir kısmı ödev, bir kısmı sınavda çıkabilecek yerlerden oluşuyor falan filan. Ve önceki konuları ve kelimeleri falan da tekrar etmem gerekiyor. Çok yani çok sayfa var. Bakar mısınız? Sadece işlediğimiz 186 sayfalık yer var. Çok az vaktim var. O yüzden elimden geldiğince şu anda çalışmaya devam edeceğim. Yarın da boş bulduğum vakitlerde falan çalışmayı planlıyorum. Selam. Ben sabah uyandığımda daha iyi olur diye düşünmüştüm ama çok da öyle olmadı. Şu an hala sesim kötü. Evet.
Reklam çekimi varmış arkadaşlar, bakın. Sordum, Pınar'ın reklam çekimiymiş.
Acaba yasak.
Geldim şimdi. <laughs> Ha, bilmiyorum ki yasak mı çekmek. Ben çekiyorum. Aynen, artık çok geç. Mükemmel olmadık mı?
Evet.
Onun asaleti ve benim komikliğime bakar mısınız?
Harika olduk.
Şimdi şuna gideceğiz.
Benim yandan şey çıkmışım. Ders çalışma günü nasıl bitti?
Çok <laughs> Aynen, çok güzel olmuş. Arkadaşlar bakın ne çekindik. Pes takmıştım. Şurada pesim düştü. Çok üzüldüm.
Bitti bizim etkinlik.
Arkadaşlar bakın burada kim var? Biz Bersu'yla buluştuk. Şu anda neredeydik?
Sonunda.
Akaretler miydi? <laughs> Benim gerçekten İstanbul bilgim.
Akaretlerdeyiz.
Ve kaçıncı hamburgercimiz bilmiyorum ama çok fazla şeye gittik ve hepsinde sıra vardı. Şu anda böyle burada yürüyoruz. Selam demeyin. <laughs> Kendim sipariş ettim. Bersu da falafel sipariş etti. Ve burası çok güzel oldu. Bakın ışıklar falan yandı.
9.59. Tam 8.
Aynen. Biz şu anda Beşiktaş'taki çarşının içinde geziyoruz. Bersu sağ olsun böyle bir sürü yer keşfettik ve biraz alışveriş yaptık. Ama sorun hangi parayla? Çünkü ben cüzdanımı kaybettim. Yani cüzdanım nerede bilmiyorum şu anda.
Gerçekten o kadar tatsız ki kız yazık 2 günlüğüne buraya geldi ve sonunda.
Ya evet, başıma gelmeyen kalmadı. İstanbul'a geldim, hasta oldum, cüzdanımı kaybettim. Yani gerçekten olabilecek en kötü şeyler oluyor sürekli. Çok moralim bozuldu.
Ama cüzdanını bulacağız. Bizim okulda kaybetmiş muhtemelen.
Ya, umarım Boğaziçi'nde kaybetmişimdir.
O yüzden
İçinde işte kredi kartı falan vardı. Onu iptal ettik. Kimliğimi falan anlatan bendeydi. O yüzden Ankara'ya dönebileceğim. Yani onun dışında evet, mesela ODTÜ kartım bende olmasaydı kötü olacaktı ya da ne bileyim kimliğim dediğim gibi olmasaydı.
daha kötü bir senaryo kimliği çalınmış olsaydı dönemezdi. Aynen. Kimliği de direkt tren almazlardı seni.
Evet, aynen.
Açıklayamazdık da.
O yüzden o şekilde yani şu an moraller biraz bozuk. Birazdan işte gideceğim.
Takıcılara falan bakıyoruz.
Aynen oralara bakacağız. Biraz telefon <laughs> kılıfına falan bakacağız. Sonrasında da ben artık Ankara yolcusuyum.
Biz şimdi writing midterm'den çıktık. Yanımda Ece Naz var.
Evet, merhaba.
Nasıl geçti sınavın?
Writing midterm'ü güzeldi. Yani bizim konumuz bayağı güzeldi. Konuşulabilecek bir şeydi.
Evet.
O yüzden çok sıkıntı olmadı ama ben bir tık alakasız şeylere girdim.
Hı.
Yani sınavın ortasında alakasız şeylere girdiğimi fark ettim ama bunun hakkında hiçbir şey yapmadım.
Ben de. Bakın bizim konumuz neydi? Akademik success nasıl olur falan üniversitedeydi konu ve ben gidip öneri olarak konsere gidin, skincare falan yapın dedim.
Konsere gidin.
Yani benim rezillik seviyesi.
Hayatı sevin.
Evet, bayağı bir hatam var büyük bir ihtimalle ama olsun, yarınki sınavda toparlayacağız inşallah.
Bir de 20 puanlık bir şey yani çok.
Evet, bir de 20 puan aynen zaten.
Yulaf olsun.
Evet, ben çok severim. Nuh'un gemisi mi? Gerçekten hastalanacak zamanı buldum. Şu an saatlerimiz 4'e geliyor ve ben sınavdan çıktıktan beri hiç çalışmadım. Arkadaşlarımla buluşup kahve falan içtim ve şey aldım. Nerede onlar? ODTÜ'den gittim ve böyle bir sürü çok tatlı kartpostal aldım. Bir tanesi böyle. Bir tanesi fizik çimleri. Ve çok hoşuma gitti. Fizik çimlerin arkasında kar yağınca kayan insanlar var. Bir tanesi de şu an benim odam temsili olan bir oda. Şimdi tekrardan çalışmaya geri dönüyorum. Ya bugün zaten writing bizim tüm sınavın %20'sini falan oluşturuyordu. Sadece 20 puan alacağız. Ama yarınki sınav daha önemli. O yüzden yarınki sınava çalışacağım. Çünkü bugünkü writing'de çok güzel bir iş çıkardığımı söyleyemeyeceğim. Birazcık fazla zamanı kullanamadım. Aynı şekilde tamamen her şeyi kendi kafamızdan yazmamız gerektiği için birazcık kelime bulmakta zorlandım açıkçası. Ve aynı şeyleri böyle birkaç kere daha tekrarlamış olabilirim. Yüksek bir puan almayacağım writing'den, onun farkındayım. Öyle şimdi ben çalışmaya başlıyorum.
Selamlar, şu anda 24 Kasım Perşembe gündeyiz. Saatlerimiz de 7'ye geliyor. Ben de şu anda müzikal topluluğunun topluluk odasındayım. Arkam birazcık dağınık. Az önce arkadaşlarımla afiş tartıştık. Onlar şimdi dışarı çıktılar. Ben de geldim, böyle bir videonun kapanışını yapmak istedim. Aynı zamanda genel olarak midtermlerden bahsetmek istedim. Biz midterm'e bu arada dün girdik ancak dün birazcık moralim bozuktu ve birazcık hastaydım. O yüzden bir şeyler çekmek istemedim. Ama genel olarak <laughs> anlayacağınız üzere biraz güzel geçmedi midterm. Yani normal quizlerde yapabildiğim şeyleri gerçek midterm'de yapamadım ve gramer kısmım korkunç, kelime kısmım çok çok daha korkunç. Yani zaten 8 puanlı ve 2 puanlı kısmı falan doğru yaptım büyük bir ihtimalle. En kötüsü de reading'ti. Yani reading gerçekten çok zordu. İki tane böyle bayağı, nasıl desem, bilimsel terimlerle dolu paragraf okuduk ve yaptık ve böyle artık kafam gitmişti yani. Odak sorunu çok fazla yaşadım. Bir türlü odaklanamadım. Bir türlü düşünemedim ve reading'e çok fazla vakit ayıracağım derken gramerdeki hatalarımı düzeltemedim. Öyle kaldılar. Listening'de falan da yanlışlarım var. Ya genel olarak böyle tamamen yanlışlarla dolu bir sınav. Allah'tan hani her yanlış 1 puan 2 puan falan götürüyor ama onlar böyle birleşince çığ gibi. Büyük bir ihtimalle kötü bir sonuç alacağım ama olsun yani. Öğrenmeye çalışacağım yani yanlışlarımı. Çünkü sonuç olarak bu hazırlık atlama sınavı değil. Sadece bir sınav. Yani gerçekteki üniversite sınavları gibi GPA'mi etki etmiyor. O yüzden böyle aşırı önemli değil dediğim gibi. Ama yine de insan birazcık üzülüyor. <laughs> Çünkü yapabildiğimi bildiğim şeyleri yapamadım. Neyse, genel olarak midterm hakkındaki düşüncelerim bunlardı. Genel olarak İstanbul'da geçirdiğim zaman dilim de bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif aldığınız bir video olmuştur. Birazcık ders çalışma günü çekmeye çalıştım ama tam olarak da <laughs> beceremedim galiba. Ama eminim ki bir sonraki sene çektiğim ders çalışma videolarında ağlayarak <laughs> ders çalışıyor olacağım gerçekten de. Bu hazırlık versiyonuydu. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.